Yeminliyiz hizmet etmeye, gönülleri fethetmeye, ilk günkü aşkla gayret etmeye, daima hep ileriye. Eğilmedik, dik durduk zalimin karşısında, ölümüne söz verdik biz bu şanlı bayrağa. iki bin ikiden biz bugünlere birlikte geldik. Millet olmayı, devlet olmayı dünyaya öğrettik. Boş konuşmadık, hiç atıp tutmadık. Çalıştıkça çalıştık hep beraber, durmadık ki hiç, hep yola devam. Biz bu vatana söz verdik.
AK Parti Yunus Emre İlçe Teşkilatı olarak bu bayram, Kurban Bayramı'nda çocuklarımızı sevindirmek istedik ve e, Yunus Emre Teşkilatımızdaki teşkilat mensuplarımız ve bize gönül vermiş olan gizli kahraman gönüldaşlarımızla bir hayır kampanyası düzenledik. Bu kampanyada amacımız beş yüz tane çocuğu bayram öncesi giydirmekti. Hedefimize ulaştık. Kurban Bayramı'nın tüm e, İslam alemine, tüm ümmeti İslam'a hayır ve bereketler getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.